Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne zaman kanalıma hoş geldiniz diyordum. Mekan ziyaretlerinde ve hunt videolarında. Dinozor inceleyeceğim zaman Jurassic Park'ıma hoş geldiniz diyordum. Koleksiyon inceleyeceğim zaman da Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz diyordum. Şimdi bir mekana geldik arkadaşlar. Diecast'in küçük bir cenneti Lidya Toys'dayız. İşimiz değil tutkumuz.
İşimiz bu, moruk işimiz bu, işimiz gücümüz bizim işimiz bu.
Burası Beylikdüzü'nde, bakın Beylikdüzü'nde Beylicium A V M birinci kat. Buraya adeta hayat geldi. Çünkü cenneti buraya getirdik arkadaşlar. İçeride yok yok bir on sekiz modeller var, bir altmış dört var, kırk üç var, çok fena şeyler var. Şimdi içeriye gireceğiz, mekanı gezeceğiz. Evet, şöyle içeriye giriyoruz arkadaşlar. Böyle fena bir yerdeyiz. Aa, burada kim var?
Sen gülünce güller açar.
Aa, Engin abi. Tamam tamam, şaşırmış gibi yapmıyorum. Ben zaten biliyordum arkadaşlar. Diecast'in abisi sevgili Engin abimiz e, sahalara geri döndü. Abi seni görmeye çok sevindik. Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Ben daha çok sevindim. Sizinle beraber.
Sana bir daha sarılacağım abim benim. Özledim seni be. Çaktırmayın arkadaşlar.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Vuruyorum arkadan. <laughs>
Sizinle beraberken kötü olmanın imkanı yok. Hepinizi seviyoruz.
Eyvallah abi. Cansın.
İyi ki varsınız.
Abi yeni mekanın hayırlı uğurlu olsun. Diecast camiası bir kez daha mutlu olacak.
Teşekkür ederim.
Seni aramızda görmek hepimizi çok sevindirdi.
Teşekkür ederim. Ben mutluyum.
Evet arkadaşlar, gezeceğiz. Burada videonun başında söylediğim gibi yok yok. Arkadaşlar şimdi reyonlarla sizi baş başa bırakacağım. Burada ben limitli ürünler görüyorum. Özellikle şu ikisi. Şu çok can alıcı. R otuz beş sanırım.
Bunlar genelde böyle hani Türkiye'ye distribütörlerine gelmeyen ya da yurt dışından özellikle getirtilebilen modeller var burada. Ya da önceden gelmiş ama çok çabuk tükenmiştir, sonradan tekrar getirtilmiştir. O tür modeller var. Genelde böyle özel modeller bunlar. Limitli olanlar, fuar modelleri, yemek modelleri genelde çok.
Abi çok fena ya.
Evet.
Şu özellikle de şuna bayıldım ya. Üf.
Renkler çok iyi.
Üf üf üf. R X yedi çok fena.
Şu özellikle çok güzel modelleri var.
Ay McLaren var ya, of sen de hem de.
Evet.
Renkler birbirinden güzel ama şurada şu beni aldı.
Evet.
O beni aldı.
Onun da
Buranın sahibi Ferhat abiydi değil mi? Tamam, Ferhat abi bir gelsin.
evet, Ferhat Kopuz.
<laughs> Arkadaşlar şurada bakın Toyota G R Corolla iki bin yirmi iki var. Bu Diner Car.
Akşam yemeğiydi galiba bu, değil mi?
Bu da yemek özel.
Yemek özel. Yemek özel modeli.
O bizim Ferhat'ın kendi modeli.
Evet, şöyle bir şey yapabiliyor muyuz abi? A- açık mı?
Açık, açık, açık.
Evet arkadaşlar, bu Ferhat abinin modeliymiş, artık değil. <laughs> Dokunduğum benim değil mi abi? <laughs>
Senin canı sağ olsun.
Evet, şöyle koyalım Ferhat abimizin. Bakın burada bir Isuzu var, D-Max iki bin on sekiz kasa. Yalnız rengi de fena. Arabada böyle bir basık lowrider havası sezdim ben bu arabada. Pick-up'ta düzeltiyorum. Bakın üstünde anteni bile var. Yani bunları tek tek incelemeye kalkarsam arkadaşlar burada herhalde beş saatlik çekim olur. Böyle sadece üstün körü, üstten üstten bakacağım. Sadece çok gözüme çarpanları sizlere göstereceğim.
Şu alttakiler çok özel modeller.
O, bunlar poprace arkadaşlar ve bunlar fuar özel.
Evet. Evet.
Bunlardan bizim mağazada da satışa sunuldu ama şöyle bir kutuda değildi. Normal bildiğimiz Pop Race'in o standart kutularında satıldı ama bu çok özel. Bakın her birinin ayrı kutusu var. Bu turntable sanırım.
Evet.
Bakın burada aman. Burada da yine bunlar da fuar özel modelleri.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Şunlardan birini ağaca asıyorsunuz. Bu yılbaşı edition Lincoln Capri. Bu da normal arabası. Bakın şu Taycan da çok can alıcı bir rengi var. Burada da Bentley'i görüyoruz. Y M model B M W, bu çok güzel ya. Şunun jantları beni benden alıyor.
Evet. Detaylar falan güzel.
Evet. Serinlemek için burada seven Up içebilirsiniz. Bakın otomatı var. Bir tane bayan var. Şunları çözemedim, o kutuları.
Kasaları.
Kasalar mı onlar?
Hı hı.
Evet, kameradan bakıyorum arkadaşlar. Diş fırçası gibi olduğu için kamerada minicik. O yüzden net seçemedim. Bakın bu da Pepsi. Pepsi'yi severim. Bir dakika bir dakika. Ben burada fena bir şey gördüm ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Koleksiyon işi, satır işi.
Arap işi. Diecast Talk. Bakın figürler var. Biliyorsunuz Araplar sever böyle şeyleri. Fena yapmışlar ya. Şu olaya bittim ya. Toyota Land Cruiser Arab Exclusive Gold Edition. Burada da Plexil'in modeller var. Şu grup İnno altmış dört. Bakın arkadaşlar, G T R R otuz beşler dizilmiş. Ondan sonra R otuz dörtleri görüyorum. Ferrari gördüm. Şunları soran arkadaşlar bakın burada da mevcut. Bruce Lee'nin seti. Altında da yine İnno altmış dörtler var bolca. O Rocket Bunny Toyota A E seksen altı var mesela, Levin. Mazda R X yedi. Şunun rengi harika.
Valla şöyle hızlı hızlı buraya iniyoruz. Burada Chase karları gördüm. Mesela R X yediler. Evet bakın bunların hepsi Chase değil mi abi bu arada? Yanlış görmüyorsam.
Yok, şu, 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 şu ve şu raf.
Ha, orası Chase, tamam. Bunlar da normalleri. Bakın Endgame'in morunu arayanlar, normalini arayanlar burada var. Fiyatı bin yedi yüz elli T L. Burada diorama var. Fast and Furious'un dioraması, içinde bir tank görüyorum. Bakın burada da Shell'in dioraması var. Golf de var arkadaşlar. Böyle diorama malzemeleri de var burada. Evet, şimdi yan tarafa geçiyoruz. Bunları böyle cam mekan üstünden göstereyim size. Buradakiler de Tarmac grubu. Oo, şu Pagani Imola'yı beğeniyorum. Bende var zaten. Şu üstündeki de vardı galiba bende. Huayra da olabilir. Güzel modeller var arkadaşlar. Evet, burada da Tarmac'ın kutulu modelleri diyelim. Hani plexili değil de hem de çeşit bayağı çok gördüğünüz gibi. Burada bir on on beş çeşit var en az. Arkasında da modeller görünüyor. Bakın burada Tiny'nin birkaç tane aracını gördüm. Mesela şu Advan dekalli Isuzu N-Series çok tatlı görünüyor. Bakın burada Bruce Lee var. Bunlar da Tarmac'ın taşıyıcılı arabaları. Burada iş makineleri var. Takara Tomy arkadaşlar. Benim kanalımda beni takip edenler Takara Tomy'yi bende dinozorlarla tanıdı. Ama Takara Tomy'nin bu tarz iş makineleri, Ferrari'leri, model araçları, hatta daha üst segmentleri de var. Evet, kamerayı yukarı tutmuşum, kusura bakmayın. Bakın burada böyle iş araçlarını görüyoruz. Ve hemen üstünde film yıldızları var. Supra'yı görüyoruz arkadaşlar. Bir R otuz beş var, kapısı açık. Mazda R X yedi var. Var oğlu var. Evet, ya Rabbi şukolara geldik şimdik. Gördüğünüz gibi. Oo abi şunlara bir bakabilir miyim, Toyota'lara? Evet, B M Creations'ı da biliyoruz. Hatta Türkiye'de distribütörü var. Kuzucu Gaming. Ya şöyle S U V'lere bayılıyorum ya. Çok sevmeye başladım. Aa, şu pick-up güzelmiş ya. Of. Öf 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 öf. Engin abi ne yaptın abi? Of. Çok fenalar ya. Burada M Y altmış dört var arkadaşlar. Honda gördüm bir tane. Honda Civic. Mugen. Hemen arkasında yine Para altmış dörtler var. Para altmış dörtlerde de elimde güzel modeller var benim. Para altmış dördün de distribütörü var. Diecast Pazar. Evet. Yani ülkemize distribütörlerin çoğalması çok ama çok güzel. Diecast Türkiye ile distribütörlüğün açılışının yapılıp ve ondan sonra farklı arkadaşların da distribütörlük alması bizim çok hoşumuza gidiyor koleksiyonerler olarak. Ulaşamadığımız modellere ulaşıyoruz arkadaşlar. Çok sevinçliyiz. Bakın timemicro var. Timemicro'nun da distribütörlüğü var bildiğim kadarıyla. Yani distribütörlüklerin gelmesi bizim ülkemiz için çok iyi bir şey arkadaşlar. Yani ülkemizden Avrupa'da da, e, yurt dışında da söz ediliyor bu konuda. Vay. B M W i sekiz. Bende bunun pembesi vardı ama bu da güzelmiş. Şu arkadakilere bakalım.
Abi Hotwheels göster diyorsunuz. Göstereceğim, onları da göstereceğim size. Şimdi plexilerden başladık ama. Evet, Ferhat abimize hayırlı uğurlu olsun. Diecast Festivali'nde sizlere söylemiştim mekan açacağını ve nihayet geldim. Şunlara bakmadık değil mi? Böyle geliyoruz. Aurora modelin şu arabası çok hoşuma gidiyor. Burada güzel arabalar var. Bakın şöyle krom renkli.
Sen zaten grafiti uzmanı olduğun için grafitili araçlar senin bayağı...
Estağfurullah abi. Eskiden güzel grafiti yapıyordum ama bıraktım. Oo, şunun da rengi güzelmiş. Bakın burada da mesela Star Model diye üreticiye ait Porsche'lar var. Modern Art var, timemicro var, Mini Station var. Karışık markalar arkadaşlar. L B Works mesela şu bende var. Şu Bugatti bende var. Çok güzeldir arkadaşlar. Evet, Porsche dokuz yüz on yediyi görüyoruz. Arkası açılıyor. Oo, bir saniye. G kasa bakın. Hem de askeri kamuflaj. dokuz yüz doksan dokuz limitli. Gördüğünüz bu arkadaş. Limited Edition. Evet, Hello Kitty. Bayan arkadaşlarımız daha çok seviyor Hello Kitty topluyorlar ama yine erkekler de var toplayan. Şurada Supreme var arkadaşlar. Güzel bir model yapmış. Evet, buradan yana doğru kayıyoruz. Burası da R L C Cumhuriyeti. Namı diğer R L C Redline Club. Bakın Lincoln Continental altmış bir Trabzon'a selam. <laughs> Ofli Toys'a selam. Burada bunları görüyoruz. Evet, şurada figürleri görüyoruz arkadaşlar. Jada'nın farklı ölçekte figürleri var ve şimdi R L C'lere geldik. Şu arkası tamamen bir efsane ve tasarımcının bildiğim kadarıyla imzası var o arabalarda. Gördüğünüz gibi B M W M beş E otuz dokuz.
Bunlar set olarak.
Bunların hepsi set. Bu set satılık mı abi?
O set bizim Ferhat'ın kendi seti.
Bakın burada hepsinde imza var. Bu bakılık arkadaşlar, satılık değil. Güzel Porsche'ları görüyoruz. Collector Edition. Altta chase'ler var ve yine R L C'ler var. Şöyle bir taneyi kaldırıp göstereyim size. Bakın Zamak var mesela. R L C'leri görüyoruz. Şurada Fisher Price'ın bir arabası var. Volkswagen. Bakın imzalı. Ve Optimus Prime. İşte. Arayanlar varsa Lidya Toys'da bunu bulabilir. Bakın burada eski Retro Entertainment'lar var. Ve burada onlu setler var. Fast and Furious'un Zamak seti var. Şu set efsane. Geçen sene bayramda bunu incelemiştim. Kanalımda incelemesi var arkadaşlar bunun. Forza Horizon seti.
Mix yapmışlar arkadaşlar onu. Şu limitli ama e, Türkiye'de üç beş tane yok ama bunlar limitli arkadaşlar. Essen Motor Show iki bin yirmi dörde özel bir Supra. Görmüş olduğunuz model. Şöyle Majorette'in kapıları açılıyor. Limitlidir. Burada Jada'nın figürlerini görüyoruz. Arka arkaya dizilmiş, fiyat aralıkları da bakın yüz elli T L. Anam, siz büyüyünce araba mı olacaksınız? Evet, Ninja Turtles, Spider-Man, Bitty Pop var arkadaşlar şurada. Poki topları var. Ee, Pikachu'yu çok seviyorum. Bundan Pikachu çıkar mı Engin abi? Pikachu çıkartabilir miyiz?
Şans.
<laughs> Pokemon hakkında ne düşünüyorsun abi?
Şansa kalmış. Herhangi bir şey düşünemiyorum çünkü hiç ilgi alanıma girmiyor. Pek
Peki Pokemon olsaydın hangisi olurdun abi?
kendi onu bile bilmiyorum.
İsimlerini biliyor musun?
Hiçbiri bilmiyorum.
Pikachu var, elektrik atıyor. Ben mesela Charizard olmak isterdim. Dinozora benziyor çünkü.
Kel bir karakter varsa olabilir. <laughs>
Evet, burada da yine Bitty Pop'ları görüyoruz. Bunları böyle hızlı geçiyorum sıkılmayın diye. Bakın burada figürler var karışık. Allah ne verdiyse böyle geçelim ve şimdi benim en sevdiğim yerlerden birisi Greenlight. Green Knight'ı seviyorum. Her ne kadar fazla izlenmese de hepinizi Green Knight'a boğacağım. Çünkü üç yüz dört yüz tane video çektim. Hala editleyemedim ve hala da almaya devam ediyorum arkadaşlar. Böyle diecast firmalarında karşımızda Green Knight'ları görüyoruz. John Wick Chapter dörtteki Plymouth Cuda'yı görüyoruz. Son filmdeki arabalardan biri. Şöyle Tabur altmış dört diye bir serisi var. Badallion. Burada mesela bir tank görüyoruz. Bunun gibi çok spesifik şeyler yapıyor arkadaşlar. Lowrider California serisi. Bu mesela çok ilgi görüyor. Bunu genç, yaşlı herkes topluyor arkadaşlar. Bakın Elvis Presley gibi bir üstadın kullanmış olduğu arabalar var. bin dokuz yüz elli beş Cadillac Fleetwood Series altmış pembesi ve mavisi var arkadaşlar. Ve Elvis Presley'i görüyoruz burada. Green Knight'ı anlatmaya kalkarsam buradan çıkamayız. Green Knight'ı seviyorum. Evet, şimdi buradan Hot Wheels'a, o genç neslin çok sevdiği premiumlara geldik. Mesela burada Japon Historic dört serisi var. Hatırlarsanız Türkiye'ye ilk gelen premium Japon Historic üçtü. Ve bu da dördüncüsü arkadaşlar. Dördüncü nesil diyelim. Bakın burada Turin seti var. Jay Leno's Garage seti var. Onun altında Exotic set ve Slide Street seti var. Boulevard seti, Fast and Furious seti. Geçmiş dönemdeki setleri de görüyoruz. Burada da teklemeler mevcut. Teklemelerin fiyatlarını sorarsanız yani bakın dört yüz liraya var mesela. Güncel zaten şu anda mağazalarda da üç yüz dört yüz T L arası fiyatlar değişiyor. Böyle hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Evet, burada da blisterlı modeller var ve Mijo dediğimiz. Bu Mijo, bu blister diye geçiyor. Çok değerli bu arada bunlar. Evet, buradan böyle yana doğru kayıyoruz. Yine burada blister paketleri görüyoruz. Burada Pop Race'ler de var bu arada. Pop Race'in de böyle blister paketli olanlarını görüyoruz. Bakın bu ülkemize özel Türk bayraklı Land Rover Camel Trophy. Bakın Team Turkey yazıyor mesela. Bunu da ülkemizde görmek bizi gururlandırıyor. Şimdi buradan regularlara geleceğiz. Evet arkadaşlar.
Uzun kartlar var.
Abi S T'leri ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Daha şimdilik çıkmadı.
Ben sizin adınıza sordum arkadaşlar.
Üst taraf genelde yurt dışından gelenler.
Uzun kartlar arkadaşlar. Arkadaşlara ne tavsiyede bulunursun? Bu Hot Wheels'larla ilgili.
Ya modellerin özellikle e, yani her model günün birinde mutlaka farklı bir rengi çıkıyor. Bulamadım diye gidip de çok yüksek fiyatlara kara borsadan almasınlar. Bir, kısa kartını buldukları modelin de uzun kartını boşu boşuna almasınlar. İki, çünkü önemli olan model.
Evet. Yani uzun kart mı kısa kart mı diye sorarsak aynı modelin kısa kartı diyorsun.
Kartın bir şeyi yok. Kısa kartı fiyattan dolayı ama yoksa uzun kart da alınabilir.
Evet.
Özellikle de evet bu bende olmalı dedikleri modelleri alsınlar. Şu değerli, bu değerli mi, bu şu kadar mı olacak, bu bu kadar mı olacak?
Evet.
Öyle bir koleksiyonerlik yok.
Bu bölümde de yine güncel regularlar da görüyoruz. Eskileri de görüyoruz herhalde. Tam net bakmıyorum arkadaşlar. Ben böyle hani üstün körü çekiyorum. Aa, Optimus Prime var burada da. Bakın. Fena bir şey. Bu arada mağazada Legolar da var. Size Legoları da göstereceğim. Şu kolonu bir tavaf edelim şöyle. Engin abi bir sorun var. Bu değerli mi?
O çok değerli. Hemen bunu alabilirsin.
Evet arkadaşlar.
Ferhat bilmiyor.
Yani şu değerli mi bu değerli mi demeyin. Gerçekten hani ben bu sorudan çok sıkılıyorum. Yine de kırmadan cevap veriyorum ama ya koleksiyoncu için hepsi değerli arkadaşlar. Şimdi değer demişken sizi burada öyle değerli şeylere götüreceğim. Bunlar Ferhat abinin bildiğim kadarıyla koleksiyonuna ait parçalar değil mi?
Evet.
Bakın şurada Legolarla başlıyoruz. Thor'un şeyi değil mi o? Çekici.
Torun çekici, evet.
Bunlar Ferhat abinin koleksiyonuna ait. Bakın şu Lamborghini çok güzel. Bunların hepsi güzel ya. Bunlar premium. Hepsi değilmiş gerçi, şunlar hariç. Şunlar Greenlight. Çamurlu ve çamursuz. G M C Vandura. Burada Ghostbuster var. Bu kaç ölçek? bir on iki galiba.
Galiba bir on iki.
Onun yanında Back to the Future var. Hem de Hover Mod. Gördüğünüz gibi Time Machine. O Lego bakın Batmobile. Arkasında bir motor. Bunlar, aa ben bunları göstermedim size. Hemen göstereceğim. Bakın burada açık halleri var. bir kırk üç Hot Wheels'ın. Şurada Land Rover var. Ferrari arkadaşlar. Ferrari gördüm. Gördüğünüz gibi altta bir helikopter var. Sizi hemen şuraya bir götüreceğim. Bakın burada Team Transportlar da var. Burada bir kırk üçler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fena şeyler görüyoruz. İkili setler de var. Ben buraları atlamıştım. Şimdi Kaido'lara geliyoruz. Bakın üsttekiler Chase. Bildiğim kadarıyla bunların hepsi Chase değil mi Engin abi? He, bir normal bir Chase, anladım.
Normal. Bazılarının çeyizleri yok. Burası Ferhat'ın kendi koleksiyonu.
Evet, Ferhat abinin koleksiyonu arkadaşlar. Patlatmak isteyenler buraya gelebilir. Konum vereceğim. Evet bakın buradakiler de Chase. Bunları bir de önden de çekeceğim sizin için.
Çeyiz ve normal.
Evet. Chase ve normal gördüğünüz gibi çok fena Kaido'lar var. Kaido'ların biliyorsunuzdur kırk parçası el yapımı oluyor. Kaput açılıyor. Bazılarında arka açılıyor. Mesela Chevy'de bakın şurada kasası da açılıyor. Acura N S X'in de arkası açılıyordu bildiğim kadarıyla değil mi?
Arka cam kısmı açılıyor. Bakın B M W'ları görüyoruz. Burada. Evet, burada da satışta olan halleri var ve B B R'lar var. Yine kaydolar gördüğünüz gibi. Buradan yana doğru geçeceğiz. Ve burada bizi Mono G T'ler karşılıyor arkadaşlar. Favorim. Bu seneki favorilerimden birisi bu. Diğeri de bu. Bakın pembe pembe. Bonibon gibi. Bir Fiat Liberty Walk gördüğünüz gibi Abarth beş yüz doksan beş. Yani çok fena bir şey ya. Çok güzel yapmışlar bu arabayı. Mini G T'de bunların incelemesini yapacağım. Mini G T'de de elimde çok güzel modeller var. Hala inceleyemedim. Ve burada Mini G T'nin eski modellerine geldik. Güneş serisi. Bunlar adeta Şampiyonlar Ligi. Bakın burada Bukalemun gibi rengi olan Lamborghini Huracan var. yüz kırk altı numara. Bu arada bunlar model model ayrılmış. Bakın B M W grubu, Alman grubu, Porsche grubu var. İşte Nissan grubu. Pop Race'lere geldik. Kaput veya bagajın açılması arabaya ayrı bir hava katıyor. Pop Race'leri de seviyorum arkadaşlar. Her ne kadar Mini G T'ye fiyat performans ürünü desem de Mini G T'yi de çok severim. Ama e, Pop Race'in de çok büyük bir albenisi var. Gayet e, başarılı modeller yapıyor. Ferhat abi de de eskiye dönük pek çok Pop Race'i burada görebiliyoruz çeşit olarak. Mutlaka buraya uğramanız gerekiyor. Beylikdüzü Belediye durağında iniyorsunuz. Metrobüsle gelip iki dakika arkadaşlar. İndikten sonra iki dakika sonra A V M'desiniz. O kadar kolay bir ulaşım. A V M'ye girdiğinizde direkt birinci katta. Bakın burada parçaları birleştirmeli model arabalar var. altmış saniye filmine ait bir Dodge Challenger görüyoruz. yetmiş bir kasa. Alman üreticisi Ziku. Ziku diyorlar ama ben <laughs> Ziku demeyi tercih ediyorum. Zakzuk Toys'a selamlar Mesut'a, o da Ziku diyor. Evet, burada fena iş makinelerini görüyoruz. Bakın burada çok zamak bir şey var. Of of, zehir ya.
Bu ama şeyi bu çok güzel.
Üf. Bu Japon belli de bu kimin ya? Bunun üreticisi ne abi?
Bunu ben çok incelemedim, çok bakmadım ama bazı X, X kartoymuş, evet.
Abi zaten Japonca ya. A X Car Toys'unmuş, tamam. Az çok onu biliyoruz, duyduk.
Çok güzel.
Evet, bakın burada Coca-Cola dekalli Bentley Bentayga var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada setler var. O burada da yine böyle parçaları birleştiriliyor sanırım bunun. Hareketli. Bunlar bir kırk üç olması lazım. Aa, kırk ikiymiş. Şurada yazıyor. Mustang var mesela. Hepsi Mustang sanırım. Evet. Şimdi buradan bakın şöyle şu kasanın yanında da buraya da kasa gibi görünüyor ama burada Harry Potter'ın büyük bir seti var. Altında bakın Avengers Tower var.
Evet. Burada yine Lamborghini Sian, Mercedes-Benz G beş yüz, Lego ve burada da Greenlight üreticisine ait büyükten küçüğe bir on sekiz, bir yirmi dört, bir kırk üç ölçekli arabalarını görüyoruz. Aynı şekilde bakın burada da bir varyasyon var. A takımı bin dokuz yüz seksen üç G M C Vandura ve onun küçük hali. Oo, burada da bir on sekizler var arkadaşlar. Fena bunlar ya. Bunları ancak size böyle gösterebilirim. Burada da Jada'nın bir yirmi dört ölçekli arabalarını görmekteyiz. Bakın burada Harry Potter'ın arabası ve Harry Potter var. Ve Brian Nissan, onun yanında Volkswagen Jetta, Porsche dokuz yüz on bir, Godzilla. Bunun da incelemesini yapacağım arkadaşlar. Hatta onun yanında birkaç tane de Godzilla figürü inceleyeceğim. Evet, burada da Greenlight'ın Hızlı ve Öfkeli filmine ait kırk üç ölçekli model arabalarından birkaç tanesini görüyoruz. Bakın burada da Groot var ve yetmiş üç Ford Bronco. Şurası tam bir Şampiyonlar Ligi. Bakın Endonezya Diecast Expo'ya özel Honda Civic E G. Ve altta da birkaç tane motor görüyoruz. Ve burada yine Pop Race'ler vitrinde. Bakın bunları böyle buradan bakabiliriz. Fena modeller var. Dehşet bunlar ya. Şuraya bakın. Buraya tamamen Lincoln'ler sıra sıra dizilmiş. O yılbaşı edition'ı da buraya koyarsak herhalde burada bir varyasyon oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi Ferhat abinin koleksiyonuna doğru geleceğiz. Bakın burada böyle fena ya. Şöyle size göstereyim. Yani Ferhat abi bayağı bir emek harcamış. Helal olsun. Şimdi mağazadaki Legolara bakacağız. Fena Legolar görüyorum. Of of of, şuna bakın. Bu yılın bence seti seçilecek. Dinozor fosili Tyrannosaurus Rex arkadaşlar. Kaç parçadan oluşuyordu? Bu bayağı bir parça sayısı fazla ve bir metreden büyük. Yani koleksiyonuma bunu almak isterim ama çok büyük arkadaşlar. Bakar mısınız? yüz beş santim. Üf. Üf. Çok fena bir şey ya. Bakın onun yanında Doktor Strange. Onun evi sanırım. Çok ilgi alanım değil ama burada bakın Marvel karakteri var. Burada da yine böyle hem Legolar hem figürler görüyoruz. Evet, mağaza böyle bu şekilde.
Yani geniş bir model yelpazesi var mağazada. Bakın burada da böyle Legoları görüyoruz. Üstlere dizilmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güvenli alışveriş yapabileceğiniz çeşitliliğin bol olduğu bir mağaza. Instagram adresi de var, Lidya Toys. Web sitesi var mıydı Engin abi?
Yakında açılacak. Şu anda onun üzerine çalışıyorlar bizim Ferhat'la Musa.
Değerli Diecast camiası, sevgili takipçilerim ve kanalıma yeni abone olanlar, bakın yanımda kim var? Lidya Toys'un sahibi Sayın Ferhat Kopuz Bey.
Merhaba.
Ferhat abi öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Evet, teşekkür ederim.
Nihayet mekanına geldik abi.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Hoş geldin.
Bizi çok güzel karşıladın.
Eyvallah. Çok sağ olasın. Teşekkür ederim.
Abi e, mekanla ilgili söylemek istediğin neler var takipçilerime?
Ee, Beylikdüzü'nde ilkiz. Hatta bu bölgede bizden başka böyle bir konsepte sahip başka bir yerde yok.
Evet.
Ee, işte bir ay oldu başlayalı. Hepinizi bekliyoruz. Ee, biz memnunuz. Gelenler de çok memnun. Bekleriz.
Evet. Süper kahramanımız Sayın Ferhat Kopuz. Arkadaşlar şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına. Oraya yakışmıyor değil mi arkadaşlar? Şu T-Rex oraya yakışmıyor. <laughs>
Onu da, onu da Göksel söylediği için aldım. Göksel'in tavsiyesidir.
Evet.
Evet, kendi koleksiyonuma.
Arkadaşlar orada satmazsa o bende olacak zaten.
Kendi koleksiyonuma.
<laughs>
Onu bak altını özellikle çizdim senden önce. Kendi koleksiyonuma. <laughs>
Onu dızlayacağım. <laughs> Yalnız dızlayacak kadar da küçük değil yani. <laughs>
Hayırlısı olsun. Ne diyeyim.
Evet arkadaşlar kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bana verilen hediyeye bakıyoruz şimdi. Harika. Abi hediye.
Etiketi de üstündeymiş neyse. <laughs>
Hediyenin büyüğü küçüğü pahalısı olmaz. Ben o yüzden T-Rex alıyorum.
Tamam, hayırlı olsun. Güzel günlerde.